Durak 1. Nereden gidiyoruz? Elazığ'dan. Hüzünlüyüz. Elazığ'dan pılımızı, pırtımızı, her şeyimizi topladık. Gidiyoruz. This is pılımız, pırtımız. <laughs> Şöyle bir bu kadar da bagajda. Neydi bunun adı? Işkın diyoruz biz. Siz ne diyorsunuz?
Aynen.
Işkın mı? Aynı mı?
Normalde eskiden şuralar kesilirdi. Bu kiloyla satılırdı. Şimdi daha da bedava olan şey 4 adeti 100 TL.
Burada biraz kazıklandık. Şimdi açık ve net söyleyelim. Şurada vapuru beklerken 150 TL'lik şeymiş şunlar tek tek.
150 TL. Ama çok çok yararlı bir şey.
Biz 100 almışız ama. Yani çok yararlı olabilir ama yani şurada dağdaki bedava ürünü de 150'ye satmazsın be. Işkın nedir bilir misiniz? Anadolu toprağıdır. Buram memleket kokar ışkın.
Gönül nasıl derin evin derde. Bu yol çıkmaz bu yol.
İlk durak Trabzon. Çat.
Kaçta uyanıyoruz?
7'de uyanıyoruz. 7.30'da kahvaltı yapıp çıkıyoruz. Tekrar yola. Halim yok ama maske yapacağım. Günaydın Trabzon. Tabii ki Trabzon için normal bir hava. Saat 7. Karadeniz'in yollarında görüyorsunuz. Bu da bizim Düldül Noah.
Şu sese bayılıyorum. <laughs>
Sisli ve puslu bir havada. Çıktık yollara, yollara, yollara. Eşim hasta, bayağı hasta. Bence camını kapatmalısın. Güzergah Rize'mize gidiyoruz. Neden? Kalan son birkaç işimiz var. Talhacığım diş tellerini çıkaracak. Ta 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 ta. Zum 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 yapacağım. Dünden kalan kahvelerimiz. Kahvenin her türlüsüne bayılıyorum.
Biliyor musun?
Yes.
Ali buradan kaç defa tatil etti?
Aa, çok defa, çok defa. <laughs> Karadeniz'de geçti. En güzel yıllarımız. Ya burası çok güzel bir yer de görüyorsunuz. Bazen deniz görünmüyor sisten. Rize'nin çay bardağı bile gözükmüyor. Meşhur çay bardağı. Bulursam koyarım şöyle şuralara bir yere.
Evlendiğimiz yeri göstereyim.
Ya biz nerede, şuralarda bir yerde evlenmiştik. İlk hali. <laughs> Rize Çarşı.
Canım.
Ben ne yiyeceğim? Ben sarmayı çok seviyorum burada. Benim yaprak sarmam. Karadeniz usulü sarma. Kocaman kocaman. Tabii ki döner. Laz sarması. Ekmekler de sıcacık. Oo, tabii ki çayımız ve sütlacımız mı?
Şimdi şöyle aşağı doğru tutayım.
Rize'deki son işimizi de hallettik. Kalıplarımızı aldık. Telleri fırlattık, attık. <laughs> Talha bütün telleri attı. Ben iç telimi sadece. Kırıktı zaten. Puslu Rize manzarasında yola devam mı?
Yes.
Yolculuk nereye? Falan değil. Karadeniz yolunda <laughs> ilerleyeceğiz. Çay alacık. Ortada çaylardan. Hayır, her zaman aldıklarımız.
195 değişmemiş.
Aa,
Oran.
artmamış. Hakikaten de. Bir bize bir Cemo'ya alalım bence. Ben hediyelik alayım mı bizim hocaya?
Ama bunlar demleyemez ki. Sallama olması lazım.
Ha, demleyemezler. Alalım bence ya bir iki tane. Türk iş çay dersem aslında biliyorlar çayı ama kullanmıyorlar. <laughs> Nasıl yapılır bilmiyorlar. Şöyle bir şey alsam.
Şundan alsaydık ama
Golden İstanbul.
organik.
Neymiş? Ay evet, bu çok daha mantıklı olur.
Organik yazıyor ya.
Türk iş çay diyeceğim. Organik Türk iş çay. O zaman doğru diyorsun. Şu matcha çaylarını da şey yapıyorum ama evde var zaten. Detoks çayı. Meşhur beyaz çay.
Tamam.
Çayımızı da aldık, gidiyoruz. Bye bye çaydanlık. Fincan bardak. Rize'mizde bir kahve molası verelim. Böyle bir ortam. Kekimiz şekil. <laughs> Şöyle bir bakış atalım son Rize'mize. Biz burada neler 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 yaşadık. Sisli ve puslu bir gün. Tam olarak Karadeniz şu an. Yarından yakın. Çamburnundan geçiyoruz. Burası bizim için çok özel. <laughs>
Adamlar burayı değil ha.
Şuranın aşağısı inanılmaz güzel bir sahil alanı. Buradan gözükmüyor ama böyle tam kayalar var. Altında çok güzel gizli bir sahil var. Güzel bir yer ama aşırı pahalandı. Şu an güncel fiyatı ne acaba?
Geceliği 78 lira.
Değilsin. Ölmeye doymuşum. <laughs> Hayatından kaybolmuşum. Yeşil oluyor. Pavyon gibi değilsin.
Böyle.
Bence de. <laughs> Hava kapalı bari burası renkli olsun.
Aşkım bu pavyon gibi renkler değişiyor.
<laughs> Niye ya? Eğlenceli işte. Azıcık köpek adam.
Sigorta kapsamında aldığım bir ürünün bozulduğunda bana böyle bilmiyorum sanırım bir kuşkuyla yaklaşıyorlar ya, dedektif gibi. Mesela şey diyor. Televizyonda da.
<laughs>
Hayır bir de siz ben bilerek televizyonu yere atıyordum. Arkasındaydı televizyonu.
Ne kadar fena bir sis var değil mi?
Aynen, ben herkes gibi laptop kapatır gibi televizyonu yere atarım. Pat diye.
Bu arada Ceviz ülkesinde misafir ederek.
Güzergah. Ordi. Aile ziyareti yapacağız.
Hayır.
Her şey bir arada vlog. <laughs> Ülkeyi baştan başa gezip, aile ziyaretleri yapıp, sağlık işlerimizle ilgilenip aynı zamanda ülkeden temelli gidiyoruz.
Süper FM'de 6 8.
Giresun'da hiç gezemedik ya.
Anne.
Efendim, efendim kayıt altındasınız şu an. Evet. Buyurun. Kayıtlar geçsin söyleyin. <laughs> Evet. Aa, çok normal. Az bir zamanımız kaldı. Ordu'ya geldik. Tililili, tililili.
Yani o çok güzel olmuş valla. Vallahi çok iyi geldi ha.
Aile evi.
Diyorum gerçekten yenilmiyor. Çok kötü yapıyor yani. <laughs>
Bunlar süper. Uyandık. Bugün günlerden 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şöyle bir manzarayı göstereceğim size. Yani hava çok iyi değil ama hava güzelken burası böyle masmavi görünüyor. O kadar güzel bir mavi oluyor ki. Ama bugün gri. Karadeniz'in de böyle bir özelliği var. Gençler. Hava kapalıysa böyle gri bir görüntü oluyor. Ama hava kapalı değilse inanılmaz güzel bir masmavi görüntü oluyor. Balkondan da göstereceğim. Ordu çok güzel bir yer ya. Bu da petek bal. Bize <laughs> ayırmışlar bizimkiler. Göstereyim. Petek balımızı da alıp yurt dışına gideceğiz. İçli köfteler, sarmalar, börekler. Aile evinde kalmanın en güzel yanı bu oluyor. Çok güzel yemekler yiyorsunuz. Çok rahat dinleniyorsunuz. Yani otellerde, misafirhanelerde olmuyor bu kadar rahat. Bence. Bence yani. Evet. <laughs> Hayatta kalan tek bitkisi. İnanamıyorum Cemile. <laughs> Bu videomu izler misin bilmiyorum. Çünkü şu an takip etmiyor. Kanalımdan haberi yok Cemile'lerin. İzlersen ve ben bu kısmı koyarsam bana kızma olur mu? Ama hayatta kalan tek bitkin kaktüs olamaz. <laughs> Bu da bizimkilerin tıntını.
Yine bir yolculuk öncesi hazırlığı. Dünyanın yolluğunu alıyoruz. Bir ucuna gidiyoruz sanki. Ama güzel oluyor. İnanılmaz yoruldum. Bunları yerleştirmeye çalışmak çok zor koca. Şimdi bizi nerede bekliyorlar? Sahilde, güzel bir yerde kahvaltı için bekliyorlar. Sabah erkenden çocukların 23 Nisan'ına gittiler ama biz gitmedik. Bunlar efsane değil mi ama? <laughs> Her yer çocuk, her yer Türk bayrağı.
Evet. La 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 la.
Neli? O Neli, aç bakayım. Patlat, aç bakayım. Aa, boş. Boş çıktı. <laughs> Ben bunu yerim. Ay, şöyle suratını çekip paylaşacağım.
Ah.
Ay, şunu paylaşmazsam ben de neyim? Böyle emoji yapacağım. Hadi bakalım. Bunlar mutasyon geçiriyor ya. Bu muydu o fındık ağaçlarını yiyen? Hı?
Site'ı var ya, onlar iş görüyordu. Artık şimdi adamlar bir sertifikan varsa tamam.
Yatak boyu güneş kremini süreceğim. Kim? O şey tüy o.
İşte şeyin tüyü yani.
Tüyleri dökülüyor. Bu da iyi değil mi?
Hmm.
Kırlent gibi bir de. İstikamet Ankara, Ankara, güzel Ankara. Keşke vakitlice gidebilsek de ben de oradaki kankimle buluşabilsem rahat rahat.
Konuşursun.
6 saat eklesek yani 9 bize yeter. 9-10. Konuşmam bundan sonra biraz peltek gelecek. Neden?
Neden?
Çünkü şeffaf kılıflarımızı taktık. <laughs> Kılıf mı? Neydi adı?
Plak.
Plaklarımızı taktık yola. Devam ediyoruz. Karı koca plak dönemimiz başladı. Şu an deniz seviyesindeyiz. Şurası aslında deniz.
Görünüyor şey.
Ama görünmüyor. Her yer şu an yer gök aynı renk. Gri. Böyle yemyeşil dağlar olur buralarda. Ama siz sadece beyaz bulut görüyorsunuz.
Ya bak denizde
İşte bu da deniz. Evet, her yerde radar var.
radar da gidecek.
Her yerde radar var. Yola çıkacaklar, dikkat edin. Her yerde radar var. Yersiniz 2000 lira cezayı, oturursunuz aşağı. Havanın değişimi. <laughs>
Yemyeşil.
Yemyeşil ve sıcak. 21 derece.
12 dereceydi.
Sabah kahvaltıda yün kaban giydim ve üşüyordum yani. Yoğun yer yağmur mu?
Hmm.
Çok garip görünüyor ya.
Şuraya yağıyor bak demek ki.
Çok güneşli, çok.
Ya bu resmen 4.
Resmen. Ankara, Ankara. Videom bölük pörçük olacak. Bir Ankara akşamı. Hı. Fena değil. Ne yedik ne içtik. Adım adım Türkiye.
Burada olmak gibi. Otur hüngür hüngür ağlarım. <laughs> Şok oldum.
Ne yapıyor? Şurada dışarıda oturacak yerler var. 12'ye kadar açıkmış.
Günlerden Ankara. Misafirhane kahvaltısı. Şu an bir Ankara sabahındayız ve İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Var.